Evet, süreniz başladı.
Üç kelime. Yabancı tamam.
Olur yok. Mümkün değil. Katiyen mi?
Zinhar.
Ya dede bir dur bir dakika.
Ayol Zinhar diye film ismi mi olur? Ay, süre doluyor.
Okşan abla dur atma, daha yeni başladı süre.
Var, var, var daha süre.
Hiçbir zaman.
Ha, namümkün bu. Sen de ben gibi mi?
Ha, aynen, aynen, aynen.
Asla.
Asla. Asla mı?
Hı.
Ne var? Kızım olmadan asla.
Benim eve gitmem lazım.
Hayır, otur şuraya. Saçmalama, kazanıyoruz.
Siz oynayın, ben her türlü kaybedeceğim.
Yani sırık. Sen de amma taş kalpli çıktın ha.
Ben ne dedim ya şu anda? Ben bir şey demedim. Kendi dedi.
Ya o sana nazire yaptı. Sen de öyle işte asla falan deyince bozuldu.
Hay Allah, çok mu aşık?
Öyle gibi.
Asla asla dememek lazım. Hayat bunu öğretiyor insana.
Ne yapayım ben şimdi? Gideyim yani? Peşinden mi gideyim?
Ayol bir de soruyorsun, durduğun kabahat. Allah Allah, ezdin geçtin çocuğu, dümdüz ettin. Tam sırık.
Aa, Bayram?
Merhaba Esra Hanım.
Hayırdır?
Memduh Bey çağırmıştı da.
Ha, geç, geç içeri.
Tamam. Çok pardon.
Gel Bayram, gel.
Allah Allah, benim niye haberim yok acaba? Hoş geldin.
Hoş buldum. Ne yapayım ben oturayım.
Ege, sen Bayram abine bir çay koy bakayım.
Sağ ol.
Benim de haberim yoktu geleceğinden.
Vallahi benim de yoktu.
Kimin vardı?
Hocam.
Neyse.